Efendim böylece Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Yalan dizisi yeni bölümüyle ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yarın akşam yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.
İsonem Boya ve Yalıtım Teknolojileri hava durumunu sunar. İsonem Boya ve Yalıtım Teknolojileri hava durumunu sundu.
Su arıtma dünyasının yıldızı İhlas Aura Sebilon Unique sunar.